ELAZIĞ Halk Eğitim Merkezi tarafından açılan Çini kursunda tamamlanan çalışmalar görücüye çıktı.
ELAZIĞ Halk Eğitim Merkezi tarafından açılan kurslarda eğitim alan kursiyerler tarafından yapılan birbirinden değerli ürünler özel bir AVM'de sergilenmeye başladı. Çini ürünlerin yer aldığı serginin açılışına Halk Eğitim Merkezi Müdürü Kenan Tabar, STK temsilcileri ve davetliler katıldı.
Hayırlı mübarek olsun diyelim. Evet, evet.
Çini Usta Öğreticisi Münife Kelkit, kurs ve sergi hakkında bilgi verdi.
Kursumuz, sergimiz bugün açıldı. 3 gün, bir ayın biri, ikisi, üçünde burada faaliyet gösteriyoruz. Elazığ halkımızı davet ediyoruz bu sergimize. Buyurun. Kurs yerimiz Halk Eğitim Kursu belediye bünyesinde faaliyet göstermektedir. Kurs yerimiz ise Hilalkent'tedir. Hilalkent Haymana binasının içinde bulunuyor. Kursiyerlerimiz de bu yıl 30 tane kursiyerimiz vardı. Yaptığı eserlerin sergilendiği dönem dönem sergiler yapıyoruz. Orada satış da yapabiliyor kursiyerlerimiz. Yaptığı ürünleri satabiliyorlar.
Halk Eğitim Merkezi Müdürü Kenan Tabar da yapılan eserleri sergilemek için birçok yerde sergi açtıklarını söyledi.
İlimizin değişik köşelerinde sergiler açtık. Bugüne kadar Kültür Park'ta Hayat Boyu Öğrenme Şenlikleri yaptık. Körpe Köyü'nde sergi açtık. Değirmenönü Köyü'nde sergi açtık. Karşıyaka Mahallesi'nde sergi açtık. Gümüşkavak Mahallesi'nde sergi açtık. İlimizin hemen hemen her mahallesinde sergilerimizi açtık. Bugün de burada Çini sergimizi açtık. Çini kursumuzda yapılan ürünleri vatandaşlarımızın beğenisine sunduk. Bundaki amacımız hem ürünlerimizi tanıtmak hem kurslarımıza olan ilgiyi arttırmak. Zaten özellikle son dönemde yaptığımız çalışmalarla gerek tanıtım gerek alandaki üretim çalışmalarıyla halkımızın çok büyük katılımı var kurslarımıza.